Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay patlıcan yemeği hazırlayacağım. Tüm sebzeleri doğrayıp tencereme ilave edeceğim. Kapağını kapatıp pişireceğim. Yapımı oldukça kolay. Ben iki kilo patlıcan kullandım. Şimdi patlıcanları soymadan önce ucunun kabuklarını tencereme iki dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve patlıcanlarımın yüzünün kabuklarını alacalı şekilde soyacağım. Ben iki kilo patlıcan kullandım. İsterseniz miktarını azaltabilirsiniz. Tüm patlıcanları da soyduktan sonra şimdi geniş bir kabımın içerisine su ilave ettim ve üzerine bir dolu yemek kaşığı tuz ilave edip patlıcanlarımı bu şekilde ortadan ikiye kesip küp şekilde de doğrayacağım. Ne çok küçük ne çok büyük, tüm patlıcanları aynı bu şekilde hazırlayacağım. İlk önce siz de patlıcanlarınızı doğrayıp tuzlu suda bekletin. Daha sonra diğer malzemelerini doğrayacağım. O sırada patlıcanlarımız tuzlu suda beklesin. Bu şekilde doğradım. Şimdi üzerinde bastıracağım. Kenarda beklerken ben de sebzelerini doğrayıp tencereme ilave edeceğim. Bir adet büyük büyük soğanı küçük küçük yemeklik doğrayıp tenceremin içerisine ilave edeceğim. Doğramış olduğumuz soğanları tencerenin içerisine ilave edeceğim ve daha sonra biberlerimi doğrayacağım. Ben üç adet biber kullandım. Ortadan ikiye kesip için çekirdeklerini temizledim. Ortadan ikiye kestikten sonra onları da yine aynı şekilde küçük küçük doğrayıp soğanların üzerine ilave edeceğim. Şimdi ise iki adet patates kullandım. Patatesi de yine aynı şekilde ortadan ikiye kesip küçük küçük doğrayıp tenceremin içerisine ilave edeceğim. Şimdi ise domatesleri ilave edeceğim. Ben iki adet büyük, bir adet küçük domates kullandım. Yüzünün kabuklarını soyup onları da küçük küçük doğrayıp tenceremin içerisine ilave edeceğim. Şimdi tüm sebzelerimi doğrayıp tencereme ilave ettim. Şimdi tuzlu sudan patlıcanlarımızı tuzlu sudan çıkartıp bir iki defa da geri tekrardan yıkayıp daha sonra tencereme ilave edeceğim. Şimdi suyunu süzüp yıkamış olduğumuz patlıcanları da tencereye ilave edeceğim. Şimdi tencereme patlıcanları da ilave ettim. Üzerine iki çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Tuz miktarı sizin tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Artırıp veya azaltabilirsiniz. Şimdi iki çay kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra yarım çay bardağına yakın yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. Yapımı oldukça kolay, tadı inanılmaz güzel oluyor. Şimdi üzerine bir su bardağı su ilave edeceğim ve tüm malzemeler bu kadar. Yapımı oldukça kolay ve tencerenin kapağını kapatacağım. İlk önce ocağın orta ateşine koyacağım. Orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişireceğim. Ve bu şekilde patlıcanlarım da biraz azaldı. Gördüğünüz gibi tencerenin ağzıyla kadar iyiydi. Piştiği zaman da biraz azalıyor. Patlıcanlar yumuşaldığı için ve kendi suyu da çıktı. Sadece bir su bardağı su ilave etmiştim. Bu şekilde ara sıra karıştırın ve kapağını da kapatacağım. Patlıcanlarım pişene kadar ara sıra karıştırarak pişireceğim yemeğimi. Patlıcan yemeğim de artık hazır. Bu şekilde ben ocağın altını artık kapattım. Bu aşamada üzerine yarım demet maydanoz da ilave edebilirsiniz. Şimdi ise yemeğimi tabağıma servis edeceğim.
Ve patlıcan yemeğimiz de artık hazır. Yapımı oldukça kolay, tadı inanılmaz güzel ve sunum yaparken isterseniz üzerine sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz. Tadı o şekilde de inanılmaz güzel oluyor ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.